O neydi lan? Ban yemişim lan YouTube'dan. Oğlum ben niye bu kadar düzgün iş yapmaya çalışıp da sürekli yapamayan bir adamım amına koyayım? Aldatıcı uygulamalar, dolandırıcılık ne amına koyayım? Yayın yapıyorum ya. Oğlum beni bir salın artık vallahi diyorum bak. Da- derleneceğim. Neyse. Şu an ayaktayım yani. Kanal gözüküyor en azından. Cem Yılmaz. Bak abi hikaye bu.
İngilizce
Dur hatta şuraya alalım bunu. O yüzden YouTube'da da yayın yapıyorum bir yandan. Gizli bir şekilde. Yani içerik hakkı benim diye, beni bana ait diye. Kendi içeriğimden banlandım amına koyayım. Adi herifler işte. Siz de telif atmak için yaşadığım şeylere bak ya. Ha Bannerlord başlığı şey. E, hani her canlı yayın adı Bannerlord. O ayrı bir şey de. Ya adam benim emeğimi, <laughs> emeğimi içeriğimi çalıyor, koyuyor. Benim istatistiklerimi bozuyor diye bir şey yapmak istiyorsun. Orada da sen patlıyorsun amına koyayım. Bir hafta video, iki hafta video atamayacakmışım YouTube'a.
Bilmekle sorunu olan var mı?